Ulan şurada adam şimdi sahibi yokken sahibi indi aşağıya. Geçen bir ara videodan izlemişsinizdir. Hani aa, aa ah var bende diyordu. Motorunda titreme var diyordu. Arkadaşlar Türkiye'den bana tamirci bulabilirler mi diyordu. Bu arada arkadaşlar sen ne arıyordun Türkiye'den?
Doğan S L X.
Ha yok yok sen bir parça arıyordun.
Şanzımancı.
Ya söyle de bak adamlar bir, bir sürü kişi, elli bin kişi belki seni izleyecek.
Türk konven, e, tork konventörü. Audi A sekiz üç litre T D I tork konventörü Türkçesi.
Seninki şey gibi Elkan anahtarlar koltuğun altında kalik. <laughs> Beni ara. <laughs> Hadi görüşürüz. Koskoca Almanya. Almanya'da üretilen aracın tamircisini, parçasını Türkiye'den ara. Arayan koca yürekli adam. Şunu da bir tur atalım mı arkadaşlar? Hazır burada yokken. <laughs> Telif yemeyelim. Şimdi dostlar. Ulan yeni de uyandım uykudan. Araba şimdi biraz leş. Ama A sekiz. Bu araba şimdi yolda bir camını sileyim de. Abi sahibi yoksa deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Dışarının sesi gelmesin fazla. Vallahi gidiyor. Güzel araba. Şey yani koltuktan falan oturunca yani araba olduğunu hissediyorsun ya. Lan Audi A sekizden bahsediyorum ya. <laughs> Ay. Yol bitti. <laughs> Neyse. Halin içerisinde şimdi kameralar falan var. Güvenlik falan başımıza gelmesin. Aa, aa, ufak araba da başkaymış. Anahtarı bile yok. <laughs> Vallahi başkaymış ufak arabada. Telefona çekiyorum. Kameramın her zaman böyle şeyler için kullanacağım zaman şarjı bitiyor. Bu arada yakıtın yani yüz yetmiş kilometre gider yakıt bu arada. Vallahi aga basalım ya oğlum, güvenlikler var ya bizi dışarı atacaklar. Hmm. Ya böyle var ya insan içi hoşuna gidiyor biliyor musun? Ben alıştım alıştım. Ağır araba ağır araba. A sekiz lan bu. Boru mu? Döşemelere gel. Vallahi döşemelere gel. Çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel. Aa, insanda böyle bir şey havası veriyor yani. Güzel bir hava veriyor. Şöyle girelim içeri. Ne yapalım? Drift mi yapalım? El freni mi çekelim bunda? Ne yapalım? Bu el freni de yok lan bunda. <laughs> Hakikaten el freni de yok bunda. Nasıl drift çekeceğiz bunda? El freni çekeceğiz. Nasıl yapacağız? Olmayacak. Bak olmadı işte. Burada şimdi gözler Şahin'i aradı. Aa, gözüm Şahin.
Şöyle yapalım. Güvenlikler var. Yoksa ben şimdi burada hız denemesi yapacağım. yüz saniye kaçta çıkacak diye. Bunun sportu mu portu yok mu ya? Bakayım. Stand, start diyor, porn diyor, egg diyor. Bunun sport modeli yok mu aga? Konk anasını satayım şeysin ya. A sekizsin anasını satayım. Bunun sportu falan vardır oğlum. Bakayım şuraya. Viteste de yok. Hani ekstra bir şey vardı ya. Bakalım şöyle. Aa, araba da şey gibi, benim kamyondan beter, tırdan beter. Vallahi abi hiç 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 olmadı. Yani şu anda şu araba <clears throat> arkadaşlar elinde olsaydı. Aa spor. Aa sport. Dur bakalım neler oluyor. Fark ediyor mu arabada? Şöyle bir gaza. Abi. Aman abi. Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Yavaş oğlum. Yavaş Ato. Ato yavaş. Ato. Ato yavaş lan. Ato. <laughs> Var ya öyle bir öyle bir şey var ya, koyunun e, bir tane koyunla adamı koymuşlar zavallıyı, adam boynuzlamaya çalışıyor şey koç. <laughs> Ato koyarım şimdi onun örneğini.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Sinirlendirme hayvanı, sinirlendirme.
E ya kendisi yapıyor dur. Ya neresi sen dur.
Ya kendini.
Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum, tamam benim oğlum. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor Ato. Tamam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim baş.
Aga sporta yani bayağı fark ediyor. Araba direkt böyle direkt sana böyle şimdi koltuğa yapıştırıyor yani. Ediyor diyor, fark ediyor. Hmm, A sekiz diyorum ya. Bunlarda kaç şey vardır acaba? Hmm, üç yüz, dört yüz, dört yüz P S'in üstündedir herhalde. Bak şimdi. Bizim arabalara kadar bir kimse çıkmazsa kaç kilometre yapacağız? Bas oğlum. Bas. Bas. yetmiş, seksen, yüz. Benim arabaya vuracağız. Uf. <laughs> Yüzü göremiyorum. Yüzü görmek istiyorum da yüzü göremiyorum. Şurada duralım. Güvenlik gelmesin. Çocuk gibi olduk lan. Vallahi çocuk gibi oldum böyle. Aa, oynamak falan. Sanki oyuncak bulmuşum <laughs> oynuyorum. A sekiz bulmuşum. Ulan A sekiz bulmuşum. Yani düşünseniz arkadaşlar şu anda e, oyuncak olarak kendime A sekiz buldum. Ay ya işte Almanya gibi bir yerde olursan araba Araba cenneti olan bir, araba üretim cenneti olan bir ülkeye gelirseniz arkadaşlar, karşınıza çıkacak ilk şeylerden bir tanesi böyle bir şey yani işte arabayı <laughs> araba e, ne derler, oyuncak olarak kendinize araba bulursunuz. Vay be, güzel arabaymış hakikaten. Cam açayım da şöyle. Abi adamın arabası var. Yemin ediyorum adamın haberi yok ya şu anda. O da anlamadım ki, bastı gitti. Ben geldim baktım buraya geldi sabah. Kaput nereden açılıyor lan? Kaputu nereden açılıyor oğlum? Oğlum hiç Audi'miz olmadı ki, nereden bilelim, kro gibiyiz. <laughs> Şu an kro gibiyim, yemin ediyorum kro gibiyim. Aa, Audi gören masum köylü. <laughs> Dur bakalım. Dur bakalım. Nerede? Onun, o kaputu nerede lan bunun? Hakikaten. Ana. Ne göreyim bak, detaya gel. H G S. Ali abi. Bunun kaputu nerede? Bu kaç beygir bu?
iki yüz otuz iki.
Ne?
De bu ufak ya.
iki yüz otuz iki mi? Niye öyle düşük?
üç litre.
Ha. Ben bundan bir dört yüz bekliyordum. Gerçi gaza bastım. İçimde o hissi alamadım biliyor musun?
Bu ufak.
Hissettim. Yani basıyorum bir yüzü göremiyorum şurada. Dedim
Ufak.
V altı.
Kilometre dört yüz.
dört yüz bin kilometre.
At gibi çalışıyor bak.
Yok şimdi sağ gibi çalışıyor. Yolda gelirken de ses şey yapmıyor öyle. Güzel ses veriyor. Ama Ali abi yani bana açık söyleyeyim o hissi vermedi. Sporta aldım. Yine o hissi vermedi.
Abi bu arabalar sürat arabası değil. Bu arabalar konfor arabası. Masaj Sitze, Sitzbelüftung, Sitzheizung, Solarda elektrik üretiyor kendisi.
Aa.
Solarda.
Şunu kapatsana. Şimdi bu telefonun biraz ses hassastır bunu ya. Gel bir Audi. <laughs> Arkadaşlar Audi tanıtım videosu oldu bu biraz. Tırları bıraktık. Ali abiden Audi tanıtım videosu yapıyoruz şimdi. Şimdi abi bu ne dedin sen? Şey elektrik üretimi.
Bu elektrik üretiyor.
Ya.
Elektrik üretiyor, aküyü dolduruyor. Ekstra da arabayı kilitledikten sonra içeride havayı böyle dolaştırıyor.
Necdet Şeker bunu duydun mu?
Bundan çıkan elektrikten sonra.
Senin böyle bir projem vardı ama Necdet Şeker bunu Audi zaten çoktan yapmış. Ha. Vay be.
Daha ne olsun? Bu makam arabası ya bu.
Makam arabası diyorsun. Sen Sunay'ın arabasını gördün mü? S dört yüzü. Adam gitti. Şimdi S dört yüzler bundan daha büyük tabii o. Yani
Aynı aynı. Aynı klas.
ama onun, onun içine bindi mi hani daha farklı bir hissiyatı var. Yani bilmiyorum da.
Abi klas olarak aynı. Bu da A altı.
Hı hı.
Audi'nin en büyüğü. O da S klas.
Yok.
Mercedes'in en büyüğü.
<clears throat> O da çok fark ediyor. Ama bu, bu da büyük yani. Kendini o hissettiriyor. Ama motoru açık söyleyeyim.
Abi motor ufak.
Bunlar V sekiz M sekizi V sekiz olacak.
Var. dört ikileri var. dört iki sekiz silindir.
Onun V sekiz üç yüz yirmi altı.
üç yüz yirmi altı beygir.
Abi yine kesmiyor burada. Bir dört yüzün altına düşmeyecek bu ya.
Ya dizelde üç yüz yirmi altı gate. Sen o roket gibi üç yüz üç yüz beşi deviriyor.
Ya şeyin arabası da dört yüzlüktü, B M W'si. Ee, Aziz'in B M W'si.
Evet.
İşte dört yüz beygir ama ne oldu? En son motor yedi. <laughs> Valla dostlar, arabayla gezdik ama dediğim gibi yani güzel, sürümü de çok güzel ama bana onu vermedi Bali abi. Yani o değil dedim, bu, bu o değil yani.
Abi bunu, bunu az daha bineyim ben. S altıları var bunların.
S altılar değil, S beş beşleri var, S beşleri line var, line kasaları var.
Pulsane. üç yüz kırk üç beygir onlar. S altılar dört yüz elli beygir.
Bak o
on silindir.
on silindir.
dört yüz elli beygir on silindir. S altı.
Hmm.
Yenileri altı yüz beş beygir.
Öyle mi? Mesela şimdi gel şöyle bir el pazarlığı yaparsak sen de bu arabayı bana kaça bırakırsın?
altı bin lira.
altı bin liraya bırakırsın.
Euro.
Dosta.
Dosta altı bin euro.
Ya dost diyorum daha sen direkt.
Hemen Vertrag hazır elimde bak, Kaufvertrag.
<laughs> altı bine mi bırakacağım bunu?
Vertrag hazır valla.
Kaç model bu araba?
iki bin altı.
iki bin altı modeli bu araba. Ee, altı bine bırakırsın.
Ya.
Neyse, noterde onun bir pazarlığı vardır. Burada noterde yok ki.
Allah kerim.
<laughs> Onu da arkadaşlar yine bir, bir, bir yol parası, bir beş yüz bir benzin parası, mazot parası, bir beş yüz daha kırparız. Yaparız. Vay be. Arkadaşlar sahibinden duyurulur.
Satılık.
altıyı bırak, al götür.
Satılık.
Satılık. Hadi bakalım. Ama şimdi gel şimdi beni tır, şimdi arkadaşlar tır takip. Şimdi Audi A sekiz var burada böyle dev. Şuna bir bakın arkadaşlar. Mermi gibi bakıyor araba. Bir de şuna bakın arkadaşlar.
O da mermi gibi canım.
Sizce hangisi? Audi mi? Scania beş yüz seksen mi? <laughs> Değil mi? Ya. Çekimlerde Sefa abi.
Sefa abi sen nereye gidiyorsun? Haydi şele gel. Ünlü olan benim, beni çek.
E bu da bu abiyi biliyorsunuz. Artık hiçbir şey söylememe gerek yok.
İstikamet Türkiye. Anavatan.
Anavatar, hadi bakalım. Şimdi dostlar bu arkadaş bayağıdır uğraşıyor. Bayağıdır uğraşıyor. Ben burada göstereyim. Tersten yanaşamamak işte budur. Hani ters aynada yanaşamamak. Şimdi bir yardım etmeye çalışayım. Belki de kendim yanaştırayım olmazsa. Bir izleyin beni.
I dream, and when I do, I dream of you. I dream, and in my dreams, my love is true. I dream, and all the world is set to rights. I dream that you are with me through the night, and all that I dream is all of you. I dream, and when I dream, I dream of you. You're my T N T, blowing up in all my dreams. Lovers were entwined into.
İşte sağ taraftan niye yanaşmamak gerekli diye işte bu yüzden söylüyorum. Ama buradaki pozisyon farklı ama yani böyle olması gerekiyor. Çünkü rampa dokuzu vermiş, o köşeye kafayı verip geri girmek şansın olmaz. Mecbur, mecburen sağ aynaya yanaşman lazım. İşte kafam karışıyor diyor falan şey. Sıkıntı yok dedim, yavaş yavaş oğlum böyle. Acele etme yani. Olur böyle şeyler. Ama çocuğun hatası ne biliyor musunuz? Hiç direksiyondan kalkmıyor. Hemen şimdi orada kalktım. iki defa kalktım. Birisinde çizgiye baktım. Hangi çizgide girmem gerekiyor içeriye diye. Hani gireceğim rampaların çizgileri hangisi diye. Kalktım, sağ aynadan baktım. Buradaki çizgiye girmişim. Çıktım tekrar. Hemen oradan tekrar girdim. Ya bu bir övünç şey olarak görmeyin ya da burada çocuğu alıp orada aşağı bazıları vardı. Mesela ben taş ocağı videom var benim. Ee, taş ocağı videosu hatta görüntüsünü de koyayım ben size. Şimdi burada dayı dayıyı ben ondan önce çok aynı böyle bu arkadaş gibi. Siz az önce ben size çekim yaptım ya, ondan belki on dakikadır çocuk uğraşıyor. Şimdi ben hani karışmayayım. Gittim orada indim bir ara çektim. Sağa sola baktım beceremiyor. Geldim buraya. Hani acaba söylesek mi? Hani ben alayım mı falan dedim. Dedim hadi ben söyleyeyim dedim. Dayıya da aynısını yapmıştım orada. Al ileri dayı gel geri. Dayı geliyor vuruyor oraya. Gidiyor oraya. Dayı ter içinde kalmış. Şimdi bazen de herkese de şey söyleyemiyorsun. Arabayı ver ben çekeyim ben yapayım diyemiyorsun. İnsanlar yanlış anlayabiliyorlar. Ee, şey yapabiliyorlar. Durumu başka şekilde değerlendirebiliyorlar. Dayıya o gün dedim işte ver dayı dedim ben yanaşayım en sonunda. Yanaştık. Şimdi burada da buna benzer çok oluyor. Yani hatta geçen gün Frankfurt halledeydim. Gece geldi bir tane Türk şoför geldi. Alman plakalıydı. Ya da Belçika plakalıydı. Ya yeğenim dedi ben buraya dedi giremem dedi. Yanaşamam dedi. Sen yanaşabilir misin? Ne demek dedim dayı gel.
Yanaştırdım adamın arabası. Bu, bu tür şeyler olur. Siz de yanaşamazsınız. Rica edin. İyi bir şoför görüyorsanız, gözünüzde birini görüyorsanız rica edin yanaşsın. Onu izleyin ama. Biz de böyle yaptık be. Vallahi yani ben yanaşamadığım zamanlar acemi gibi yani abi yanaştırabilir misin dediğim çok oldu zamanında. E şimdi işi öğrendik. Şimdi böyle ya yabancı ya da acemi olanlara da yardım etmeye çalışıyoruz. Burada yani ne bileyim hani hata dediğim gibi hiç sağ aynadan yani aşağı araba geç imdadı çek sağdan bak bir aynayı da göremediğin alanda in kafayı camdan aşağı çıkar bir bak bakayım ben yani nereye yanaşıyorum sağ tarafta. Göt kadar aynanın içerisinde zaten yanaşamazsın. İn aşağıya çık yukarıya, in aşağıya çık yukarıya. Gerekirse arabadan aşağı in, arkaya bir bak, gözünde bir daha kafanda tasarla, bir daha yanaşmaya çalış. Çünkü sağ taraftan yanaşmak gerçekten zor. Yani o çocuğu da anlıyorum ben. Çünkü ayna her yer alanı göstermiyor. Bir yüklü bir de arabası bayağı ağırdı. Kastırmaya gelmiyor. Gerçi anasını ağlattı. Kastırdı da bayağı. Yanaştık. Böyle işte. Hadi devam edelim. <laughs> Ay. Yine bir hafta sonu. Yine bir keyifliyiz arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar ya? Düşünsenize oğlum, hafta içi eşek gibi çalışıyoruz ya. Yani it gibi çalış derler. İnsan gibi ye. Biz de onu yapıyoruz. Oturduk burada işte. Şöyle portatif mangallar var. Fiyatlar da uygun. altı, beş altı lira yani beş altı birim para. İçinde kömürü mömürü, böyle ızgarası, her şeyi var, tamam mı? Böyle kömürü mömürü her şey hazır. Sadece içinde yağlı kağıdı bile var. Yaktım kağıdı, bak direkt yandı. Bu arada dorseyi ısıtıyorum fazla. Yok, çok fazla ısıtmıyor. Yani şey yok. Yani çok aşırı. Şimdi birazdan söner. Çünkü küz olur, köz olur. Hani bazıları abi arabayı yakacaksın yukarısı çok ısınıyor derse yok. Öyle çok aşırı bir şey yapmıyor. Ondan sonra ızgarası da var. Böyle e, kebaplarımız var işte, Adanalarımız var, etler var. Arkadaşlar buradaki kasaplardan e, buradaki kasaplardan bunu temin edebiliyorsunuz. Yani gidip mesela ustalar burada Adanalar yapabiliyorlar, koyuyorlar, öyle satıyorlar işte şiş şiş. Sen söylüyorsun, onlar yapıyorlar zaten, sıkıntı yok. İş paraya bakıyor. Parayı verdikten sonra herkes bir şey yapıyor yani. Etimizi yaptık, böyle koyduk. İşte dolap dedim yani, bizim dolaplarımız normalde malzeme dolabı diye yok, hani şeydir burası, paletliktir burası. Ben de böyle aynı şekilde bizim Türkiye usulü kullandım. Öyle takılıyorum bakalım. Şunu bir yakalım da ondan sonra muhabbet ederiz yine. Olur mu? Hadi bakalım abi. Orada şimdi ben de olaydım falan, beraber yeseydik diyeniz var. İnşallah bir gün de o da olur. Beraber yeriz. Beraber yeriz bir gün inşallah.
Lan dostlar, şimdi biz bunun acemisiyiz biraz. Bu mangalın alüminyum folyo gibi bir fo- alüminyum olduğu için buranın <laughs> altı <laughs> yakıyorduk az daha. Buranın altı da boş olduğu için sıcaklık vurdu, altını eritti. Neyse Allah'tan sadece böyle kurtardık. Yakmadık buraları. Vallahi etimizi pişirdik. Şimdi sıra bunda. Adanalarımız da. Canını yerim senin ya. Canını yerim senin. Bu arada mangalın fiyatı arkadaşlar, bu mangalın fiyatı üç üç euro. beş değil de üç euro. Yanlış söyledim. Bilginiz olsun. Ay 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 ay. Ben şunları sıcak sıcak bir yiyeyim de ondan sonra iki muhabbet edersek ederiz ya. Valla karnım aç, hiç şu anda şey pozisyonu değilim. Şunları bir yapayım, ondan sonra konuşuruz.